Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call
Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Takipçilerle V S serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde oyun içinde ben müsait olduğum zaman bana istek atan, yani V S isteği atan takipçilerimle V S atıyor olacağım arkadaşlar. Ee, çok bekletmiştim sizleri bu seri yaparken, kusura bakmayın. Ee, çünkü turnuvaların düzenlemeleriyle ilgilenirken biraz sıkıntı çıktı diyebilirim sizlere yani. Çünkü katılacak kontenjan vesaire belirleyip o kişileri takımlara bölen, böleyim derken biraz uğraştırdı turnuva. Bu yüzden bu seri biraz gecikti. Ee, yanımda bugün Yusuf ve Can var arkadaşlar. İkisi kardeşlerdi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam onun içinden öyle yazdılar. Ee, ikisiyle V S atacağım arkadaşlar. Pek zorlamak istemiyorum. İlk başlarda biraz hardcore oynayacağım. Ee, vuramadım seni kanka. Bu arada arkadaşlar ikisinin oyun deneyimi nasıl söyleyeyim sizlere? Var ama çok değil, böyle oyuna yeni başlamamış da böyle dört beş ay oynamış, e, ş-, oynayan oyuncu şekil şeyleriyle oynuyorlar. E, performansıyla oynuyorlar. O yüzden pek zorlamak istemiyorum. Alacak mısın kanka? Evet. Bu arada arkadaşlar A W P'ye dair her şey videosunu da, e, yakında kanala atacağım. E, bu videoda da nasıl A W P oynadığımı görün ki e, o videoyu da ona göre izleyin. Bir saniye kanka, adam bir şey yazdı. Abi Deagle oynayalım. Yok kanka ya, Deagle, e, Deagle yok. Deagle olmasın. Aynen, Deagle olmasın. Tamam hadi başlayalım. Bir şey daha mı yazacaksın kanka? Ha yok, tamam başladık. Tamam dedi. Evet arkadaşlar başlayabiliriz. Oo, bıçak geliyor. Vay vay vay, yok. Of. Bu arada arkadaşlar noskop gerçekten çok kişiye göre zor olsa da, zor atması zor olsa da, e, o kadar da zor değil. Basit, sadece tek şeysi, e, nasıl söyleyeyim, tek püf noktası A W P videosunda arkadaşlar. <laughs> Oğlum çok... Lan ne kadar reklamcıyım ya. Sponsor olsalar var acayip reklam yaparım ha. Bu noskop kavramını, her şeyini detaylı şekilde A W P videosunda değineceğim arkadaşlar. A W P nasıl kullanılır videom var ama orada pek değinmemiştim. Üstünden geçmiştim. Ee, A W P'ye dair her şey videosunda daha detaylı şekilde anlatacağım. Bu arada yer misin sen noskop? Bıçak yemedin. Oğlum ne oluyor ya? Bu Can biraz daha iyi oynuyor arkadaşlar. Can Yusuf'a göre biraz daha iyi. Hadi vurayım seni de. Yok, vuramadık. Hadi bakayım. Tut şunu. Oy! Oğlum nasıl vurdum lan? Hileyim arkadaşlar. Ben bunu bu arada bilmi-, bilmiyorsanız söyleyeyim yani. Hileyim ben. Ee, hileyi az sonra kapatacağım. O zaman oynayışımı göreceksiniz arkadaşlar. Şu an hileyle oynuyorum. Al bakayım. Hadi. Hadi. Bir saniye. Lan. Lan.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör!
Oğlum biri A W P ile oradan ateş ediyor. Biri bıçak geliyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu arada hafif hardcore oynuyorlar. Biraz zorlar arkadaşlar. Ve arkadaşları yenmek. Mesela oradaki adam kesin beni vuracak. Yani evet. Kahinim oğlum ben. Kahin kahin. Şu yukarıdakini ben bir alayım. Aşağıdakini yok. Alamadık. Alamadık. Bu arada arkadaşlar, e, A W P aim'im biraz kötü, kusura bakmayın. E, çünkü oyuna girer girmez bu arkadaşlar, e, V S isteği attılar. O yüzden çok hafif kötü olabilir. Ama kör edecek kadar da değil tabii ki de.
Ay kör oldum! Kör oldum!
Can biraz zorluyor ama Yusuf, ne bileyim Yusuf böyle hemen ölüyor da Can biraz iyi oynuyor diyebilirim. Noskop atamadık. Bu arada birazcık noskop deniyorum ki, e, arkadaşları fazla zorlama açısından, e, fazla zorlamama açısından daha çok noskop atmayı deniyorum ama tabii uzaktan uzağa da noskop atacak kadar değiliz. Biraz yakınımda olduklarında atacağım. Seni ben bir alayım. Diğerini de alacağım. Alayım. Hoppa, evet. İşte bu vuruşların hepsini arkadaşlar nasıl yapıl-, yapacağınızı A W P'ye dair her şey videosunda hepinize, yani tüm takipçilerime göstereceğim. Aslında tüm videoyu izleyenlere göstereceğim ama biraz boş konuştum ama. Neyse. Şimdi on bire on sekiz. Şimdi aga şeyden de adam geliyor ya. Oradan da adam geliyor.
Hoppa, evet seni bir alayım. Sen de bıçak gelmedin. Bu sefer atayım bıçağı. Atamadım. Of, sonunda be. Ölseydim var ya rezil olurduk ha. Evet, dört dakika kaldı arkadaşlar. Aga bir şey soracağım da dipten e, bu arada güzel yedin kanka bıçağı. Dipten e, noskop nasıl gitmiyor? Ben onu tam şey yapamadım, çözemedim de. Ya biraz az mı zorlasak ya? Neyse birkaç kere daha vurayım da şey yapmayacağım. Fazla zorlamak istemiyorum. Ee, eğer yabancı olsalardı analarını anladınız siz arkadaşlar orayı. Evet, bir, birkaç kere daha vurayım sonra salacağım azıcık. Şu an hile olduğu için arkadaşlar güzel oynuyorum ha bu arada. E, hilemi kapattığımda noob'um arkadaşlar. Hileyi kapatınca o bak nasıl vurdu, hileyi vuruyorsun kanka, bak dikkat et ha, bak senden iyi oyuncu olur. Vay anasını sayın seyirciler. Ee, hileyi kapatacağım az sonra arkadaşlar, bekleyin. Birkaç birkaç kere daha e, ateş edeyim de hileyi sonra kapatayım. Oy, güzel bıçakladım. Sen de alacak mısın şu bıçağı? Arkadaşlar bu arada kullandığım hile o kadar kaliteli ki yani kendisi ateş ediyor. Ee, kendisi ateş eden bir hileye sahibim arkadaşlar. Bakın adamı görünce kendisi ateş ediyor. Ben ateş etmiyorum. Bakın hep hep hile sayesinde arkadaşlar bunlar. Bakın şimdi o adamı bile vurabilirim yani. Hile şu an açık ama birazcık hata oldu hilede. Hop hop hop. Bakın kendisi bıçağa geçti arkadaşlar. Görüyorsunuz kendisi bıçağa geçiyor. Ee, ben sadece bıçağın hareketlerini falan yapıyorum. Hepsini hile yapıyor. Evet şimdi vuramadık mı? Neredesiniz? O bunlar nereye gitmiş? Allah, mermi mermi değişiyorum oğlum, vurmayın lan. Hadi. Şu an hileyi kapattım arkadaşlar. Evet şu an hile kapalı oynayacağım birazcık. Hilem kapalı şu anda. Ya oğlum, hile kapalı olunca hiç oynayamıyorum ya. Aga hilesiz bunlar beni yener ya. Ben hileyi hemen açmam lazım ama. Neyse birazcık öldürsünler beni. Hilesiz oynayışımı da görün arkadaşlar. Rezalet ya, rezalet. Hilesiz. Arkadaşlar hilesiz oyun mu oynanır ya? Hadi bakalım senin de bağlanların.
Oğlum hilesiz çok kötüyüm ya. Hile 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 hile. Ya yok artık arkadaşlar, böyle kolsuzluk da olmaz yani. Hileyi gör-, hilesiz oynayışımı da görün istedim bu videoda. Tamamen full hile kullanıyorum. Bakın bak. Hile olsaydı onlar şu an orada double yemişlerdi. İkisini bir anda almıştım ama hile olmadığı için kendisi ateş etmedi hile. O yüzden e, nasıl söyleyeyim sizlere. Ateş edemedi. Aa bak. Radardan görüyorum, hatta tepki bile veremiyorum ya. Vay anasını be. Bir tane vurayım bari ya. O arkadaşlar nasıl vurdum ben onu ya? Evet arkam. Neredesin kanka sen? Aa dibimdeymiş lan, ben ne diyorum? Hala hile var zannediyorum ya arkadaşlar. Hilenin açık olduğunu zannettim. Eğim kendisi dönmüyor. Şu an felçli gibi oynuyorum. Çünkü hilem yok. Bu arada arkadaşlar daha çok takipçilerle V S serisinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like ve güzel bir izlenme sayısı gelirse diğer takipçilerimle de V S atacağım. Oy, hileyi açı-, açık mı bıraktım ben hileyi? Yok arkadaşlar, kapalıymış yani, rastgele yapınca öyle oluyor yani. Hadi bakayım. Arkadaşlar yani hilesiz oyun mu oynanır yani, hile kullanmayanın what the fuck man, yani hile kullanmayan daha kaldı mı aranızda arkadaşlar yani? Hilesiz oyun mu oynanır ya? iki bin yirminin Z kuşağını gerektiren şeyleri yapmıyorsunuz arkadaşlar. Yani Z kuşağının yapması gereken şeyler oyunlarda hile kullanıp pro oyuncuların anasını avradını, e, şey yapmanız lazım arkadaşlar. Yani hile kullanıp oyunu rezil etmeniz gerekiyor sizin. Allah Allah. Rezil olacağız ya. Hileyi açmam lazım arkadaşlar. Abi bilerek vurmuyorsun demiş. Yok kanka, ben bilerek vurmuyorum ki. Şey var yani. Hileyi kapattım, ondan vuramıyorum. Yoksa, e, tam da oynamayı bilmiyorum yani. Neyse son iki saniye kaldı. Evet. O güzel vurdum bu arada. Hile açık kalmış. İyi oyundu arkadaşlar. Ee, size buradan teşekkür ederim. Pinginiz varmış biraz ama sıkıntı değil. Hileyi maçın başından beri kapatsaydım şey yaparlardı, beni yenerlerdi. İki kişi oldukları için arkadaşlar hileyi daha çok açtım. Hileyi daha çok açtım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.
Yeah. Uh, yeah, yeah, yeah. Benz Cooper this motherfucker. Yeah.